Jandarma Subay Kaya, ilçemizin Dokumacılar Köyü'nde ikamet eden Gülnaz teyzemiz bölgedeki küçükbaş hayvan yetiştiricilerinden topladığı yünleri işleyerek iplik üretip daha sonra bu ipliklerden çoraplar yaparak bunları zor şartlarda görev yapan Mehmetçiklerimize giydirmeyi borç bilmiş ve bizlerle irtibata geçmiştir. Daha öncesinde doğuda birçok farklı yere Gülnaz teyzemin el emeği göz nuru çoraplarını ulaştırdık. Bu koca yürekli Anadolu kadınımızın askerlerimizle aynı yürekte buluştuğunu Mehmetçiklerimize hissettirdik. Gülnaz teyzemizin bugün ördüğü çorapları da Kars'ta bulunan şanlı elli yedinci taburumuzda vatani görevlerini yerine getiren Mehmetçiklerimize göndereceğiz. Gülnaz teyzem, askerlere söylemek istediğin bir şey varsa seni çekiyoruz.
Oğlum, Sarıkamış askerlerini andıkça ta benim ağlayacağım geliyor. Soğuktan ölmüş o askerler. O kış ortasında yiyecek yok, giyecek yok, bir yazlık giyeceklerinden çıkmışlar o karda kışta yola. Onları izledikçe ben her sene izlerin ağlayacağım geliyor. Ben bunların Kars'a o askerlerimize gitmesini istiyorum. Allah o askerlerimize güç kuvvet versin. Bunların sayesinde biz rahatça yaşıyoruz bu evlerimizde, köylerimizde.
Senin emanetlerini Kars Sarıkamış'a en kısa zamanda göndereceğiz Gülnaz teyzem.
İnşallah güle güle giysinler, ayakları ısınsın. Ölmezsem ta çok yapacağım seneye.
Amin. İnşallah Gülnaz teyzem.
Her şeyim, her şeyim hazır.